Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte genel olarak Shibarium ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya çalışacağız. Shibarium tarafındaki önemli gelişmelerin detaylarını sizlere aktarmaya çalışırken Bitcoin'in ilerleyiş yönü neler bekleniyor bunun detaylarını sizlere aktaracağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video içerikler üretmeye çalışıyoruz. Destekleriniz bizler için önemli. İlk olarak baktığımızda arkadaşlar Shibarium'un çalışması gündeminde bir açıklamalar çalışıyor ve çalışıyor. Tokenlar listelerini insanlar alıp satar. Yakında resmi bir açıklama bekliyorum diyerekten Shibarium gelişmeleri varken Shibarium'un yalnızca 5 saniyelik ortalama blok süresine sahip olduğunu, bu da kripto endüstrisindeki en hızlı L2 blok zincirlerinden biri yaptığına yönelik açıklamalar var. Shibarium gündemi ve Shibarium ilgisi büyük olmasına rağmen fiyatlarına etki edememesinin tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işareti varken bu önemli makale bizlerin karşısına çıkıyor ve burada da Shiba Inu fiyatlarının ilerlemesi için 76 trilyon Shiba kaldı diyerekten de Shiba Inu'ları ilerlemesinin daha fazla olasılık üzerine bizlere paylaşımlar yapılmış ve gördüğünüz üzere piyasaya sürülmesi gibi Shiba Inu ekosisteminde yaşanacak gelişmelerin fiyat hareketleri için katalizör görevi görebileceğini ve 1000'den fazla Ethereum köprüsünde sıkışıp kalması gibi iki aksaklıklara rağmen yeniden lansman piyasa duyarlılığı etkileyebilir ve potansiyel olarak fiyatı arttırabileceğine inanıyorlar arkadaşlar. Shibarium kısmındaki bu gelişmeler de tabii ki bizler için fazlasıyla pozitif bir rol almış durumda. Buna yönelik gelişmeler de yine bizler için kritikken gördüğünüz gibi burada da Layer 2'nin temel tasarımı paylaşılıyor diyerekten ekip üyeleri tarafından açıklandığı detayları bizlere paylaşılmış ve ekip üyelerinde Shiba Inu ekip üyesi Lushi, eski adıyla Twitter olan bilinen platformda bu gönderiyi paylaşılıyor. Ve bu makalenin yanı sıra da arkadaşlar yine büyük bir dönüm noktasına ulaştığını, Daria Shibarium blok zincirindeki genel bilgileri, bone için para çekme işlemleri gibi detayları da bizlerle paylaşılmış olduğunu görmek bizlerin fazlasıyla ilgisini topluyor. Ve son olarak da ekstra olarak bizlere paylaşan Kusama Shibarium Scaling Final Update diyerekten son güncellemenin detaylarını bizlere sunmuş durumda. Tabii ki bu gelişmeler bizler için iyi. Burada fazlasıyla detayları paylaşılmış durumda. Tabii bizlere neler getirecek bunları hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Fiyat artışı herkes gibi ben de bekliyorum. Genel Bitcoin kısmına baktığımızda 26.000 bandına sıkışan Bitcoin'deki önemli gelişme hedefleri bekleniliyor. Gerek ABD tarafından açıklanacak gelecek veriler olsun, gerek Fed tarafından enflasyonla mücadele ve faiz kararları olsun, gerek de SEC tarafından Bitcoin NFT ve menkul kıymetler yönündeki gelişmeler olsun. Bu üç faktörün bizlere pozitif etki etmesi ve fiyatlarda dalgalanma getirmesi bekleniliyor. Ancak önemli analizciler ve yorumcular tarafından da arkadaşlar 2024 yılında ciddi anlamda bir boğaya giriş beklentisi bulunuyor ve tarih tekerrürden ibarettir açıklaması ile birlikte 2024'te bir yükseliş beklentisi içerisinde bizleri de sokmuş durumdalar. Buna yönelik yine son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.